Merhaba. Logo programlarındaki ambar sayım özelliğinden bahsedeceğim. Ambar sayımı öncelikle Go3 ya da Tiger3 fark etmez. Arama yerine ambar boşluk yazdığınızda ambar sayımı olarak gelir. Ambar sayım işlemi daha çok malzemenin miktarını sıfırlamak için ve daha sonrasında sıfırladıktan sonra malzemenin gerçek miktarının eğer istiyorsanız son satın alma fiyatına göre, son satın alma net fiyatına göre gerçek doğru yeni sayımı yapmanıza yarar. Ya da sadece direkt miktarları da girebilirsiniz. Ama benim önerim öncelikle mevcut malzemelerin mevcut miktarlarını önce sıfır yapıp daha sonrasında yeni miktarları girerek ambar sayım işlemini tamamlamanızda fayda var. Bunun nedeni yaptıktan sonra da göreceksiniz. Yeni stok miktarının son satın alma birim fiyatına göre ya da sonrasında gidip elle de birim fiyat gireceksiniz fişe. O anki sayım esnasındaki mevcut stoğun maliyetini toplam olarak görmenize de yarar. Şöyle kısaca bahsedeyim. Ambar sayımı açtıktan sonra burada tüm malzemelerin stok miktarı sıfır olan kayıtlar listelensin. Ekstra bir de şurada, bu her versiyonda olmayabilir, sonradan gelen bir özellik. Sayım miktarı boş gelsin. Buna evet dediğimizde, önce hayır diyeyim, ne yaptığını göstereyim. Tamam'a bastığımda burada bakın sayım miktarını aslında mevcut stokla aynı getiriyor. Yani burada sayım miktarını aynı getiriyor. Doğal olarak fiş oluştur dediğimde ben şu anda hepsini sıfırlamak istiyorsam şunu yapmam lazım. Oluşan sayım eksiği ya da sayım fazlası fişinin miktarları burada gözüküyor. Buraya sıfır yazmak yerine hepsine tek tek öncelik sıfırlayacağımı düşünerek ilerliyorum. Kapat diyorum. Tekrar ambar sayımı dedim. Burada sayım miktarı boş gelsine evet dediğimde tamama bastığımda bakın benim yerime buralara artık 0 yazabiliyor. Fiş oluştur dediğim an şu anda ekranda bulunan malzemelerin sayım miktarlarını fazla eksiğe göre verip mevcut stok miktarını 0 yapacaktır.
Onun dışında ben sıfırladıktan sonra ya da önce şöyle göstereyim. Malzemelere geldiğimde burada malzeme miktarları belli. Ben önce bunları sıfırlamak istiyorum. Sonra da kendi sayımlarımı girmek istiyorum. Aşağı attım. Ambar sayımına geldim. Sıfırlarken birim fiyat atama yapmayacağım. Eğer yine de yapmak istiyorsanız buradan gelip son satın alma fiyatı net en uygunu. Bunu seçerek birim fiyat ataması yapabilirsiniz. Ben sıfırlarken yapmayacağım. Sonrasında yapacağım. Sayım miktarı boş gelsin. Evet diyorum. Hareket görmeye malzemeleri aslında gerçek sayımı girerken de listeleyebiliriz. Şimdilik listelensin dedim. Kalabilir bu şekilde. Burada diğer filtreleri verebiliriz. Eğer sizde mesela birden çok malzeme türü varsa, atıyorum sadece ticari malı yapacaksınız. Buradan seçebilirsiniz. Ya da belli bir malzeme kod aralığı ya da belli bir malzeme özel koduna göre çalıştırdığınızda tamama bastıktan sonra gelen ekranda malzeme listelenen malzemeleri sadece listeler. Sıfırlarken sayım tarihini hani yapabiliyorsanız bir gün önce almanızda fayda var. Bir gün önceden sıfırladım, bir gün sonradan da sayım yaptım gibi gözükmesi adına. Tamama basıyorum buradan. Şu anda sıfırlanmış şekilde sadece ticari malzemelerin. Normalde fiili stokları burada. Sayım miktarının otomatik sıfır girdi. Ve bunlara göre de sayım eksi ve sayım fazlası fişini oluşturacak. Fiş oluştur diyorum. Önce sayım fazlası fişini oluşturdu. Yani şu en üstteki TM001 malzeme eksi 21 olduğu için bunu sıfıra getirebilmesi için sayım 21 adetlik sayım fazlası fişi oluşturuyor. Birim fiyat atanmayacak dediğim için şu anda sıfırlarken birim fiyat kısmı boş geldi. İki tane fiş çıkacak karşıma. Kaydet diyorum buna. Şimdi de ikinci fiş olan sayım eksiği fişi, yani bu da diğer malzemelerin miktarlarını, stok miktarlarını sıfıra çekebilmesi için oluşan sayım eksiği fişi. Buna da kaydet diyorum.
Şimdi sayım fişlerim oluştu. Bunları nereden görüyorum? Malzeme yönetim fişleri ya da malzeme fişleri Go3'te. Malzeme yönetim fişlerine geldim. Bir adet sayım fazlası fişi incele diyebilirim. Yani bu eksi 21 olan malzemeyi sıfırlayabilmek için 21 adetlik sayım fazlası fişi girdi. Diğerleri de artı stokluydu. Sayım eksi yaptı. Onları da eksiltmek için bu şekilde belli stok miktarları kadar fişler girdi. Bunlarda herhangi bir birim fiyat yok şu anda. Malzemelere geldiğimde de şu anda tüm stoklarım, ticari mal olan tüm stoklarım miktarı sıfır olduğunu görebiliyorum. Şimdi gerçek sayımımı gireceğim. Yine ambar sayımımı açtım. Malzeme türümü ticari mal dedim. Burada son satın alma fiyatı net diyorum. Birim maliyet ataması için. Hareket görmeyen kayıttan da sayım girebilirim. Onun için buna da listelensin diyorum. Sayım miktarı zaten boş gelecek ama yine de evet diyebilirim. Hepsi sıfır olduğu için. Burada tarihim 27.10 yaptım. Tamama bastım. Karşıma maliyeti olan, son satın alma birim fiyatı olanlara maliyet de getirdi. Daha sonrasında sayım miktarına gelip burada şu anki miktarlarım neyse sayım miktarlarım yazdım. Daha sonrasında ek olarak şu bilgiyi vereyim. Şube ambar kısmı, yani ambar ambar sayım yapıyorsanız soldan ilgili ambarı seçerek o ambarın miktarını ayrı ayrı girebilirsiniz. Şu anda biz merkez ambarı seçili. Merkez ambarının sayım miktarlarını girdik. Daha sonrasında fiş oluştur diyorum. Oluşan fiş sayım fazlası fişi şu anda arttıracak çünkü ve ilgili malzemelerin birim son satın alma net fiyatına göre birim fiyatları geldi. Kaydet diyorum. Malzeme yönetim fişlerine girdiğimde yeni, güncel sayım fazlası fişimi görüyorum. İçine girdiğimde miktarlar ve birim fiyatlar var.
Malzemelere geldiğimde burada fiili stoklarım oluşmuş görünüyor. Herhangi bir malzemeden birim fiyat kontrolü yapabiliriz. Buraya bakalım. 18 malzeme hareketleri tarihe göre sıralarım. En aşağı ineyim. En yakın satın alma irsalesi burada. Burada evet 18 birim fiyat net 18 olduğunu görebiliyoruz. Tabi bunun için fiyat farkı kesildiyse son satın alma irsalesine ya da herhangi bir birim fiyatı yazılmadıysa ona göre birim fiyatın gelmesi ya da doğru gelmesi tamamen sizin girdiğiniz kayıtlarla orantılı. Bu şekilde girilen birim fiyat net, son satın alma neti seçtiğim için bu birim fiyat net sütunundaki rakam geldi. Aynı malzeme fişinin içinde olmayan malzemenin şuradan son satın alma fiyatı var ise bir öncekilere bakabilirsiniz. Manuel girmek için buradan seçebilirsiniz. Mesela bunun neti boşmuş. Ondan aslında var ama net büyük ihtimal fiyat farkı vesaire olduğunda neti boş oluyor. Seç diyorum. Ya da manuel diğer malzemeleri de tamamlayabilirsiniz. Daha sonra fişi kaydet diyorum. Böylelikle sayımınızı birim fiyatlı olarak rakamların doğru olduğunu varsayarsak, yani şu anki stok maliyetiniz 51.000 olarak görecek şekilde sayımınızı tamamlayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayınız lütfen. İyi günler.